Bilim adamı, kimisi Allah'a inanıyor, Müslüman, kimisi inanmıyor.
Ha ben, ben inanmadıktan inanmıyorum. Newton Kur'an'ı okudu.
Yok şu bilgileri.
Spinoza Kur'an'ı okudu. Ben ya ben ismim gibi biliyorum okudu. Immanuel Kant'ın doktora tezinin kapağında Bismillahirrahmanirrahim yazar. İzleyicilerimiz girsin baksınlar. E Darwin bakın türlerin kökeninin dört yüz yirmi sekizinci sayfasını açsınlar. Conclusion kısmı vardır. Diyor ki bir canlı diğer canlıdan, o canlı diğer canlıdan yarat, yarat, doğmuştur. Ama ilk canlıyı diyor, creature diyor. Orada Allah tabirini kullanmıyor. Creature. Yaratıcı yaratmıştır diyor. Yani şimdi Spinoza'nın ben Kur'an'ı okumadığına, Mevlana'yı okumadığına inanmıyorum. Ben inanmıyorum diyen bilim adamlarının inanmadıklarına inanmıyorum.
Bilim adamı, kimisi Allah'a inanıyor, Müslüman, kimisi inanmıyor.
Ha ben, ben inanmadıklarına inanmıyorum. Newton Kur'an'ı okudu.
Yok şu bilgileri.
Spinoza Kur'an'ı okudu. Ben ya ben ismim gibi biliyorum okudu. Immanuel Kant'ın doktora tezinin kapağında Bismillahirrahmanirrahim yazar. İzleyicilerimiz girsin baksınlar. E Darwin.